Her kim ki bu çağrıya cevap verirse, her kim ki Allah'ın bu davetine icabet ederse, her kim ki Allahu Teala'nın göndermiş olduğu bu mesajı alırsa, anlarsa, gereğini yaparsa, yani insanlık vazifesini yaparsa, yani ben mahluk değilim, Allah beni mahluk olarak ben yaratılmışım ama Allah bana akıl vermiş, Allahu Teala bana fikir vermiş, Allahu Teala bana vazife vermiş. Yapmam gerekeni Kur'an ile, Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem ile bana bildirmiş. Demiş ki ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım. Ve yine bildirmiş ki ben dünya hayatını ve ölümü hangi kulum bana layıkıyla ibadet eder, güzel bir şekilde ibadet eder diye yaratmışım. Emrini duyup da, işitip de, anlayıp da yerine getiren, bu davete icabet eden ne oluyor? Ve yehdi men yeşâ'u ilâ sirâtin müstakîm. O kulumu doğru yol üzerine, sırat-el müstakim üzerine hidayete erdiririm diyor. Hadi olan Allah'tır. Hidayet veren Allah'tır. Allah'tan başka da hidayetçi yoktur. Kim olursa olsun, İster peygamber olsun, ister başka bir şahıs olsun, hiçbir kişi hidayetçi değildir. Hadi olan Allah'tır. Hidayete erdiren Allah'tır. Eğer ki bir kul Allahu Teala'nın sevgisini, Allahu Teala'nın rızasını kazanırsa, Allahu Teala o kulunu hidayete erdirir. Yoksa namazımızla, orucumuzla, ibadetimizle her ne kadar ben Müslümanım desek de, her ne kadar kelime-i şehadet getirsek de, ne yaparsan yap, hadi olan Allah'tır. Ne ibadetimiz, ne itaatimiz bizi kurtarmaya, bizi sırat-ı müstakim üzerine arzu ettiğimiz, istediğimiz hedefe ulaştıramaz. Hiç kimse kendi ibadetiyle kendini kurtaramaz. Bunu Allah'ın peygamberi söylüyor. Kime söylüyor? Kızına söylüyor. Ey Fatıma, sakın benim babam peygamberdir, babanın peygamberliğine güvenme. Ve sakın diyor, yaptığın ibadete de güvenme. Peki diyor babasına hitaben, ben bu ibadetime, yaptığım ibadete güvenmiyorsam ben bu ibadeti niye yapayım? Hazreti Peygamber diyor ki, o sallallahu aleyhi ve sellem, o ibadet seni kurtarmaz ama seni Allahu Teala'nın rızasına kavuşturur. Allahu Teala'nın rızasını elde edersin. Ve Allahu Teala bir kulundan razı oldu mu ona her türlü nimeti verir.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ مَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Her şeyin, yeryüzünün, gökyüzünün, dünyanın, ahiretin, dünyadaki, ahiretteki bütün mülkler diyor benimdir. Her kuluma yaptığı ibadetin karşılığını mutlaka veririm. Herkes dünyada yaptığı ibadetlerin karşılığını 1'e 10 kazanır. Ama mal, mülk benimdir. Dilediğim kulumu affederim. İstemediğim kulumu da azap ederim diyor. Hiç kimse Allahu Teala'yı sen niye bu kulu affettin, niye bu kuluna azap ettin diye soramaz. O onun hakkıdır. Hadis-i şeriftir. Hazreti Resulullah diyor ki bir adam çölde kuyuya iniyor, o kuyudan su çıkarıyor, kuyunun kenarında bekleyen bir köpeğe o sudan içiriyor ve yaptığı bu fiilden dolayı, sadece, sadece bu fiilden dolayı kuyuya iniyor, oradan su çıkarıyor, suyu kuyu kenarında bulunan bir köpeğe içiriyor. Yaptığı bu fiilden dolayı Allahu Teala o kulunun bütün günahlarını affediyor ve onu cennetine gönderiyor. Onun her şeye gücü yeter. <coughs> O dilediğini affeder, dilediğini azap eder. Onun için onun rızasını elde etmemiz lazım. Dava budur. Kıldığımız <coughs> namazın da gayesi budur. Yaptığımız her türlü ibadetin gayesi budur. Allahu Teala'nın rızasını elde etmek.
Ayette bildiriyor ki İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulaike hum hayrul beriyye. İman edip salih amel işleyenler, onlar insanların en hayırlılarıdır. Kimler? İman edip salih amel işleyenler. Cezauhum inde rabbihim cennatu adni tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeden. Onlar <coughs> altında ırmaklar akan adın cennetlerinde dirler. Ebeden, ebedi olarak. Ve radiyallahu anhu ve raddu anhu. Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Hem Allah bizden razı, hem biz Allah'tan razıyız. Peki bizim öyle bir hakkımız var mı? Bakın Allahu Teala bize öyle bir hak da vermiş. Allah bizden razı, biz de Allah'tan razıyız. Rabbimiz, yaratıcımız, kudretinin karşısında bir damla, denizde bir damla dahi olmadığımız Rabbimiz bize bakın nasıl değer veriyor, nasıl kıymet veriyor. Sen benden razısın, ben de senden razıyım. Allahu Teala'nın rızası, Allahu Teala'nın adaletinin, Allahu Teala'nın kudretinin, onun rahmet ve merhametinin eseri. <coughs> Bize değer veriyor, bize kıymet veriyor.
Allah!
وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَّلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ Ben insanoğlunu değerli, kıymetli yarattım. Ben insanoğluna değer veriyorum. Ben size kıymet veriyorum diyor Allahu Teala. Sizi yeryüzünde, gökyüzünde sizi sahipleniyorum. En güzel şekilde size rızıklandırıyorum. Ve her şeyden, bütün her şeyden daha faziletli, daha değerli olarak sizi yaratmışım. Ben sizi biliyorum, ben size kıymet veriyorum. Ama siz kendi kadrinizi bilmiyoruz. Allah bize kıymet veriyor, Allah bize değer veriyor ama biz kendi kıymetimizi bilmiyoruz. Kendimizi boş ve faizesiz işlerde kendimizi mahvediyoruz. Kendimize, adımıza yakıştıramadığımız fiillerle, günahlarla işlemeye devam ediyoruz. Alimin biri demiş ki, Allahu Teala'nın bana bahşettiği en büyük nimet benim işlediğim günahları açığa çıkarmamasıdır. Bir tefekkür edelim, düşünelim. Ne kadar yüz kızartıcı suçumuz var. Milletin içinde, toplumun içinde bilinmesini istemediğimiz ne kadar fiillerimiz var. Bir tefekkür edelim. İşitilince rezil rüsva olacağımız, başımızı yerden kaldıramayacağımız, insanların yüzüne bakamayacağımız günahlarımız var. İşte o günahları gizleyen, o günahları açığa çıkarmayan bir Allah'ımız var. Ve diyor ki en büyük nimet budur benim için.
Ne kadar sayarsak sayalım, Allahu Teala'nın üzerimizdeki nimetlerini bitiremeyiz. Allahu Teala kendisi söylüyor. Diyor, dünyadaki bütün ağaçlar kalem olsa, kalem, dünyadaki bütün denizler mürekkep olsa, o kalemlerle, o mürekkeple yazılar yazılsa, dünyadaki bütün kalemler biter, dünyadaki bütün denizler biter, Allahu Teala'nın ilmi bitmez.
Allah!
Ya. Onun için tefekkür edelim, düşünelim. Biraz da iğneyi kendimize batıralım. Suçu kendimizde bulalım. Kendi kusurlarımızı görelim. Belki o kusurlarımız bizim doğru yola, sırat-ı müstakime gitmemize vesile olur. Çünkü insanoğlu hiçbir zaman suç ve kusuru kendinde bulmaz. 5 yaşındaki, 10 yaşındaki bir çocuk bile okula gönderiyorsun. Okuldan zayıf not alıp gelince, "Oğlum, niye bu zayıf notu aldın?" diye sorduğun zaman, deneyin yani, kendimizden de biliyoruz. Hepimiz deneyelim, oğlu çocuklarımıza soralım, torunlarımıza soralım. Sen niye bu düşük notu aldın? %100 sana vereceği cevap, öğretmen verdi diyecek. O kötü notu ben almadım, öğretmen aldı diyecek. En saf, en temiz çocuktur. O bile sana bu cevabı verecek. Ve iyi not aldığı zaman da diyor ki, ben aldım o iyi notu.
Kaybettiği zaman hep başkası suçludur. Biz insanoğlunun fıtratı böyledir. Yaptığımız iyilikleri, yaptığımız güzel şeyleri hep zaman hatırlarız. Ama işlediğimiz günahları hemen unuturuz. İyiliklerimizi görürüz ama kusurlarımızı görmüyoruz. Hala bir ayna alıp bir bakalım. Bu aynada ne göreceksin? Kendini görürsün o aynada. Eğer bir kusur var ise, eğer bir suç var ise sen yapmışsın. Ama Rabbim eşkera etmemiş, Rabbim bildirmemiş, o başka. O da onun şanındandır. Ama yarın mahşer gününde ilahi huzura çıktığımızda o kusurlar bize dokunmayan, dünyada bize karışmayan, elimizi soğuk sudan sıcak suya sokmadığımız bizler öbür dünyada bize dokunacaklar. Burada karışmayan orada bize dokunacaklar. O zaman Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle biz ne diyeceğiz? İnna erselnâkum azâben qarîben yevme yenzurul mer'u mâ kaddemet yedâhu ve yekulûne kâfirûne
Kafir yani.
Ya leyteni kuntu turaba. Sözün içinde ayet olunca çıkaran şey demez. Keşke toprak olsaydık diyecek. Diyor o gün defterler insanın karşısına çıktığı zaman, o defter okunduğu zaman insanlar kendi elleriyle işledikleri günahlar onun karşısına geldiği zaman <coughs> insanoğlu diyecekti: Ya leyteni kuntu turaba. Keşke tekrar toprak olsam, tekrar yeniden yaratılsam.
Tekrar dünyaya gönderilse, <coughs> tekrar insan olarak yaratılsam, o zaman diyor benim başım secdeden kalkmaz. İbadet, bütün vaktimi ibadetle, itaatle geçiririm. Yine bazıları Kur'an'ın ifadesiyle يَوْمَ تُقَلِّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَاتَنَا وَكُبَرَاءَنَا وَأَضَلُّونَا السَّبِيلَا. Diyor ki, mahşerde insanların yüzü ateşe, yönü cehenneme çevrildiği zaman insanlar der ki, Ya Rabbi, keşke biz dünyada atalarımıza, sadatlarımıza, bizi kötü yola götürenlere, bizi delalete götürenlere tabi olmasaydık. Ama bütün yakarışlar boş. Elimizdeki fırsat budur. Allahu Teala'nın bize verdiği fırsat budur. Ölüm yakındır. Kimimizin belki yarın öleceğiz. Kimimizin belki 3-5 günü var. Kimimizin bir senesi var. Hepsi, çoğumuz yolun yarısını geçmişiz. Artık yeter. Bakın, yanlış anlamayın. Buraya gelen insanlar boş insanlar değil. Buraya gelen insanlar amelsiz insanlar değil. Buraya gelenler Rabbini bilmeyen insanlar değil. Hepimiz de elhamdülillah Rabbimizi biliyoruz. Vazifemizi biliyoruz. Vazifemizi yerine getirmenin gayreti içinde olan insanlarız. Ama ben isterim ki dört dörtlük olalım. Ben isterim ki Allahu Teala'nın daha yakın olalım. Daha iyi olalım.
İbadetimiz, hayır hasenatımız, farz-ı misal 10 kiloysa 20 kilo olsun. 20 kiloysa 100 kilo olsun. Cennetteki makamın daha yüksek olsun. İbadette kusurumuz yok ama ahlakta eksikliklerimiz var. Her ne kadar biz ibadet ediyorsak, itaat ediyorsak, ahlak yönünden eksikliklerimiz var. Doğruya doğru. İşte onu da yok edelim. Ebrad-ı batiniye, birbirimizle alay etmek, birbirimizin gıybetini yapmak, birbirimizin kusurunu araştırmak, yanlış şeyler konuşmak, suizanda bulunmak, bunlar ebrad-ı batiniyelerdir. Gizli günahlardır. Dünyada cezası olmayan günahlardır. Hiç işittiniz mi? Birisi yalan söyledi diye mahkemeye verilmiş. Birisi gelip de bizim şikayetimizi mahkemede, karakola gidip de falan arkadaşım benim gıybetimi yaptı diye karakola gidip de şikayette bulundu mu? Yok, onun cezası dünyada yok. Onun <clears throat> cezası hiçbir kitapta yazmıyor. Adam öldürmenin cezası yazılır. Hırsızlık yapanın cezası yazılmıştır. Ama hiçbir kitapta gıybetin, yalanın, suizanın cezasını yazmaz. Ve o cezayı verecek bir hakim de, bir kadı da yaratılmamış. Onun cezası Allah'a aittir. Allahu Teala hadisi kutsi'de diyor, o günahların cezasını ben yazarım, ben veririm.
Ve bizim de muzdarip olduğumuz, en fazla muhatap olduğumuz günah da işte bu günahlardır. Suçlu budur.